Everything changes.
Hop Didik herkese merhaba. Bugün Minecraft'ta Emin'le birlikte lava map'te kapışacağız. Merhaba ben.
Merhaba.
Arkadaşlar bu beş level beş kere kim işte beş kim beş olursa o kazanacak.
Merhaba.
Çünkü tek atıyor.
Çok iyi lan kılıçlar.
Tek atıyor çünkü bunlar.
Yüze ver lan, her şey yüz.
Yapımcı yaptıysa nasıl yaptıysa.
Yüze ver her şey. Başla.
Başla demin. Bu tek atarsan gelmeye mi çalışıyorsun sen? Gelmeye mi çalışıyorsun sen? Oynak olmam gerekiyor arkadaşlar burada. Artık Mobizen'e video çekerken telefonum alıştı mı ne? Kasmıyor. Eskiden çok kasıyordu. Eski videolarım var atmadım da. Onları atarken bazı arkadaşlarım atıyor niye böyle falan diye. Aa vurdum. Öldün mü?
E ölmedim ki.
Ölmedin mi? Nereye gittin ki? Gözükmüyorsun. Gözükmüyorsun. Ha gördüm seni. Hop. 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 beş olan kazanacak. Oklar bitmiyor lan, lag var. Vurdum.
Ana lan çıktım ama işte.
Lan hiç ölmedin mi?
Yok. Yani her şey çok iyi.
Her şey çok iyi arkadaşlar. Ölümsüzüz. Aa çok güzel. Hadi Magic Love'da dans edelim. Şöyle Minecraft'ta ölüyorsun, ölüyorsun ya lavın içinde. Mesela hop dedik lavda yüzmeye çalıştı diyor, bir şeyler diyor.
Ha bu ne lan? Öldürüyor beni.
Lav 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 öldürür tabi.
Bu hep yanarlar var.
Benim arkamda da bir sürü lav var. Biz bir şey diyoruz mu? Proyuz yani, bir şey diyemeyiz. Abi öl artık öl. beş level dedik de arkadaş. Şey arkadaşlar. Çok uzayacak gibi. Biz bunu tek levelde bitirelim. Boş verin beş level. beş kere yani.
Pasta yiyeceğim.
Tek seferde. Yerde bir sefer.
Pasta yedim ben.
Ha. Lavla gelmeye çalış. Aha karnım aç. Hop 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 pastalar. Aha. Yanlışlıkla şey açtım fırını. Fırın mıydı neydi adı? Lan yeter lan. yüz levellik. Wow. Hadi. Arkadaşlar parkur mu yapayım, ne yapayım ben?
Gel de ben seni öldüreyim.
Ee, ölüyorum. Haçen. Lan ölüyorum lan. Yemek ye, yemek ye. Lan lan bunlar ateş geçirmezdi. Emin niye ölmüyor sabahtan beri? Hop.
Mallara, malların ki geçebiliyor.
Tak diye gireceksin. Tak diye gireceksin. Tak diye. Bir dakika ben. Tamam. Setime bakacak mı?
Ya ben ok sevmiyorum ya.
Ben bayılıyorum canım.
Ben kılıçlara bayılıyorum.
Gel. Ana. Nasıl çıkacağım buradan? Çıktım.
Ya abi. Vurma vurma.
<laughs> Geber. Mallar geberir.
Vurma değil mi? Aha nah vurursun.
Karılar saklanıyor sinemada.
Yakında sinemada.
Mal.
Hop. Hop.
Ben pozisyonu yakaladım.
Hop. Hop. Öl lan öl öl.
Ölmeyeceğim. Oy, savaş suçları.
Yeter lan, geliyorum. Yanına geliyorum. Kılıca bakın arkadaşlar.
Gel la gel.
Kılıcın özelliklerine bakın. Kodum mu oturturum harbi.
Ya benim okum gitmiyor lan.
Ateş direnci. İksir olaydı.
Bizim olayla biz de gelelim.
Tam bir parkurumu büyük. Heh. Yapılışa bak. Nasıl yeneceğim lan ben seni? Ya da sen beni nasıl yeneceksin? Onu hiç düşünebiliyor musun? Şöyle döner atar ba. Şöyle. Bence çok sıkıcı oldu bu video. Ama arkadaşlar çok sevecek. Arkadaşlar şuradan şöyle koşsam zıplasam öleceğim. Parkur videosu da atarız.
Evet.
Parkur yapalım hemen.
Var lan. B C P var.
Parkur videosu çekeriz. Çok güzel olur. Çok kaynak olur Emin'le birlikte.
Oo, ana bu ne lan, dışarı var.
Emin'le birlikte çok güzel olur.
Dur ben geri geliyorum.
Kalktık hep. Aa öleceğim öleceğim. Öleceğim lan. Lan kaç lan kaç lan.
Ben öldüm lan.
Kaç lan kaç lan kaç lan. Emin dışarıya kaçtı demiş gelim dedim de. Aa öldün mü? Ben yendim seni o zaman. C C.
Ölmedim mi?
Öldün setinden belli. Demin de Em Emin lava dedi.
He öldüm öldüm.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G G yaptım Emin'e.
Lan ma ben setimi giymeden geliyorsun öldürüyor.
Daha çok. Video bitti bitti. Yeter, öldürdüm seni.
Pok beş diyor, yapma la beş.
Evet arkadaşlar daha çok. Tam da. Ha bak iki oldu. Gel gel. iki oldu.
Hadi vur la vur.
iki oldu.
Hadi vur.
Vuracağım bekle. Vuracağım.
Hadi vur.
Vuramıyorum.
Malsın.
Yani abi git lan. Emin bak beni. Beni deli diyorsun. Emin bak Emin sen biliyorsun bak bizi.
Ya ya.
Hop. Ya yeter ben. Geliyorum lan yanına.
Gel la. Döverim ha.
Geliyorum lan yanına.
Gel okuma alıyorum.
Aa ben öleceğim. Hop. Parkur nobu. Aa, lavda yüzmeye çalışıyorum. Çok proyum. Parkur nobu. Parkur nobu. Parkur nobu.
Gel.
Geldim. Ah, chest'ini açtım, chest'ini açtım yanlışlıkla. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Oh beleş pasta.
Ama benim pastam lan, yürü git.
Beleş pasta. <laughs> Beleş pasta. Beleş pasta. Hoppala. Hoppala. Hani kılıçtaydın? Abi git git son son bir buçuk kalp.
Evet yiyeyim kılıçla.
Bir buçuk kalp.
Bana ne?
Ha, ha, ölüyorum. Öldüm.
Ha beraber.
Arkadaşlar yendim yani siz biliyorsunuz. Daha çok bir de <laughs> böyle videoların gelmesi istiyorsanız like ve unutmayın, unutmayın.
Ha nerede yani?
Hadi hoşçakalın.
Sen yenmedin ki ben.
Bye bye.